Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Sallu ala Resulina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Ve min ayatihi en halaka lekum min enfusikum ezvacen liteskunu ileyha ve ceale beynekum meveddeten ve rahme. İnne fî zâlike leâyâtin liqavmin yetefekkerûn. Sadakallahul azim. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem en nikâhu min sünneti femen lem ya'mel bi sünneti feleyse minni ve tezevvecû fe inni mukâthirun bikumul umem. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Kıymetli kardeşlerim, bugünkü sohbetimizde nikah konusuna devam ederek nikahta zorlama yani ikrah konusunu özetleyeceğiz. Kıymetli kardeşlerim, okumuş olduğum ayet-i kerimede 30. sure olan Rum suresi 21. ayette Rabbimiz şöyle buyuruyor. Allah'ın ayetlerindendir ki size zevceler, eşler yarattı. Yani sizi aile olmanızı emretti ve karı koca şeklinde eşler olarak yarattı birbirinize. Peki bundaki ilahi hikmet, birçok hikmetler var ama en önemli ilahi hikmet neydi? Liteskunu ileyha. Eşleriniz, zevcelerinizle kaynaşmanız için, huzur bulmanız için, sükunete, huzura ermeniz için. Peki bunu nasıl başaracağız ya Rabbi? Ve ceale beynekum meveddeten ve rahme. Sizler için benim emrimle sahip olduğunuz eşlerinizden sükunet, mutluluk ve huzur bulabilmeniz için size iki şey verdim. Birisi meveddet, ikincisi ise rahmet. Meveddet, Allahu Teala tarafından verilen bir sevgidir kıymetli kardeşlerim. Rabbimizin güzel isimlerinden birisi de El-Vedud ismidir. Kullarını seven ve kullarına sevmeyi öğreten Allah demektir. Demek ki sizin kalbinizde, fıtratınızda bir sevgi var.
Ve rahmeten, bir şefkat ve merhamet var. Yani siz şefkat ve merhamet üzere yuvanızı devam ettirirseniz, şefkat ve merhamet üzere bir yuva kurar ve öylece aile hayatına devam ederseniz, liteskunu ileyha, sırrına erersiniz, huzur, mutluluğu bulursunuz. İşte bu Allah'ın kudretinin ayetlerindendir. İnne fî zâlike le âyâtin li kavmin yetefekkerûn. Düşünüp tefekkür eden toplumlar ve kavimler için bunda ibretler vardır buyuruyor Rabbimiz. Amenna ve saddakna. Kıymetli kardeşlerim, kurulan yuvada kıyılan nikahtan sonra kurulan ailede, yuvada huzur ve mutluluğun sağlanması için daha önceki derslerimizde de anlattığımız icap ve kabulün, yani evlenme teklifi ve yapılan bu teklifi kabul etmenin gönülden olması ve zorlama olmamasıdır. Zorlama ile yapılan evliliklerin uzun ömürlü olmadığı, uzun ömürlü olsa da zorlanan taraf için bir azap ve işkenceden ibaret bir hayat olduğu hayatın gerçeklerindendir. Evet kıymetli kardeşlerim, sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu konuda bizlere ne yapmamız gerektiğimizi bildirmiş zaten. Ebu Hureyre radıyallahu anh'ın rivayet ettiği bir hadisinde Efendimiz şöyle buyurur. Kâle Resulullah, La tunkehul eyyimu hatta tüste'mera. Dul olan kadın, önceden evlenmiş ya boşanmış ya eşi ölmüş. Dul olan kadın kendi fikri ve onayı alınmadıkça nikahlanamaz. La tunkehu. Burada nehi var, nikahlanamaz. Ve la tunkehul bikru hatta tüstezene. Bakir olan kızlar da kendisinden izin alınmaksızın nikahlanamaz. Yani zorla nikah kıyılamaz buyuruyor Peygamberimiz. Sahabeler sordular, kalu ya Resulallah ve keyfe iznuha, kız çocuğunun izin vermesi nasıl olacak?
Kâle Resulullah en teskute, onun susması bu nikaha razı olduğunun delilidir. Tabii bu ahlak seviyesi yüksek olan toplumlarda Müslüman kızların işte utanma sebebiyle evet kabul ettim veyahut da evlenmek istiyorum diyemeyip sükut etmesi, buna itiraz etmediği kanaatıyla hadisten o anlaşılıyor. Zaten bizde de bir atasözü vardır. Sükut ikrardan gelir. Yalnız bu sükut biraz incelenmesi gerekir. Acaba korkudan mı sükut ediyor, edepten mi sükut ediyor? Bu çok önemli. Evet kardeşlerim. Şimdi nikahta zorlama, yani evlenen taraflardan birisi, illaki kız değil zorlanan, erkekler de zorlanabilir. Akraba evlilikleri, işte yok berdel olur, yok işte beşik kertmesi olur, her neyse bir şekilde zorlanabilir. Töreler öne girer. Gelin veyahut damat hangisi olursa olsun evlenenlerden birisine ve hatta ikisine ikrah, yani zorlamayla nikah yapılabilir mi? Soru bu. Şafii, Maliki ve Hanbeli mezheplerine göre nikahta ikrah olmamalı. Nikahta ikrahın, yani zorlamanın olması nikahı fasit eder, o nikah geçersizdir. Dolayısıyla nikah esnasında nikahta ikrahın olmaması nikahın sıhhat şartlarındandır demişler. El-Hak doğru da söylemişler. Üç mezhepte en doğrusunu söylemişler. Hanefilerde ise bu Hanefi ulemasının fıkıh usulü metodolojisinden ileri gelen bir neticedir. İmam-ı Azam ve Ebu Hanife ve onun talebeleri genelde nikah ve talak konusunda özellikle ciddi konular olduğu için hadiste var ya bu konuda ağızdan çıkan söze itibar edilmiştir. Bu fıkıh usulü ve metodoloji ile alakalı bir konudur. Hanefiler nikahta zorlamayı iradeyi sakatlayan bir sebep olarak kabul etmemişlerdir. Dolayısıyla ne demektir bu? Zorlanarak evet diyen kişi veyahut da sükut ederek evet manasına geldiği takdirde böyle bir şey yapıldığında kıyılan nikah sahihtir, geçerlidir manası çıkar burada. Evet. Şimdi üç mezhebin delili nedir?
Diğer Şafii, Maliki, Hanbeli ne diyor? Nikahta zorlamanın olmaması nikahın sıhhat şartlarındandır. Yani zorlayarak damadı veyahut gelini veyahut her ikisini zorla nikah yapıldıysa bu nikah geçersizdir diyor Şafii, Maliki, Hanbeli mezhebi. Delilleri ise Efendimiz buyuruyor ki ümmetimden hata, unutma ve yapmaları için cebir yani zorlama, tazyike maruz kaldıkları şeylerin sorumluluğu kaldırmıştır. Mesela örnek verelim. Adam diyelim ki gırtlağına bastı, çekti tabancayı, orucu boz dedi. Ne yapacaksın? Bozarsın. 61'de gerekmez. Bu Hanefiler de bunu kabul eder. İşte bu hadisi delil almışlar diğer üç mezhep. Bir de az evvel sizlere mealini verdiğim dul kadın kendi onayı olmadan, bakire olan kız da izni alınmadan nikahlanamaz. Buradaki hadisteki la tünkahu'yu asla olamaz şeklinde yorumlamışlar ve o şekilde bu üç mezhep zorla kıyılan nikahın geçersiz olduğu kanaatine varmışlardır. Hanefiler ise bu konuda şu meşhur hadis var ya, üç şeyin şakası da ciddidir, ciddisi de ciddidir. İşte oradaki nikah ve talakta Hanefi uleması ağızdan çıkan söze bakmıştır. Kabul ettim. Kabul ettim mi? Evet dedin mi? Ha ama bunu zorla ettirdiler. Ama madem ki bunu dilinle söyledin, aynısı talakta da o şekilde Hanefi uleması öyle fetva vermişler. Evet. Kıymetli müminler, burada da Hanefiler buradaki zorlamayı sanki aynı şaka gibi değerlendirmişler. Yani bu biraz zorlama bir yorum olmuş aslında. Nikah ve talakta yani boşanmada ikrah, zorlama geçerli sayılmaz. Yani zorlamayla yapılan nikahta, zorlamayla yapılan talak da geçerlidir. Zorlamayla kabul ettim diyenin nikahı geçerli, zorlamayla boşadım diyenin de talakı geçerli ve muteberdir demişlerdir. Kim? Hanefi uleması. Diğer üç mezhep asla geçersiz değildir demişlerdir. Şimdi bir de sosyal gerçeklere bakmak lazım dünyada. İslam ümmeti içerisinde Sağlam temellere dayanmasına rağmen aile hukuku bu konuda fıkıh kitaplarında yüzlerce binlerce hüküm olmasına rağmen maalesef sosyal hayatta en çok istismar edilen, en çok suistimal edilen ve en çok işine geldiği gibi fetvaları kullanarak insanların, özellikle kadınlara zulüm ve haksızlık yaptıkları konu nikah ve talak konusudur maalesef. Bu acı ama gerçektir. Sosyal gerçekler Şafii, Hanbeli ve Maliki mezheplerinin görüşünü daha uygun olduğu neticesine çıkıyor. Niye? Çünkü zorla kıyılan nikah geçersiz diyorlar. Bir kadını veyahut kızı zorla kaldırıyorsun dağa veyahut da evine götürüyorsun, kaçırıyorsun. Kızcağız veyahut da kadıncağız hayır olmaz diye ter ter tepinirken çağırıyorsun birisini, hadi kıy bir nikah, bastım nikahı oldu. O da o gariban da ne yapıyor? Kaderim böyleymiş diyor. Ömür boyu başlangıçta razı olmadığı bir insanla geçinmek zorunda kalıyor. Belki ileride sevebilir, şudur budur ama nikahta keramet var. Ya ne keramet olacak? Bas bas bağırıyor ben evlenmem razı değilim diye. Sen 15 yaşındaki kızı tut 40 yaşındaki adama nikahla. Bunda ne keramet olacak? İstismardan başka bir şey değil bu. İşte kardeşlerim, Şafii, Hanbeli ve Maliki mezheplerinin fetvaları sosyal gerçeklere daha uygun. Bu durum mesela Osmanlı Devleti zamanında kız kaçırma olayları çoğalmış ve dolayısıyla zorla nikah kıyma, bas nikahı diye bir tabir bile var. Ne kadar kaba bir tabir. Sanki tabancanın tetiğine basıyorsun. Zorla nikah kıymalar çoğalınca Osmanlı Devleti zamanında bunu bir sisteme bağlayalım gibi düşünceler. Bir de özellikle Avrupa'da filan da evlenme, boşanma konularda kanunlar filan da olduğuna göre Tanzimat'tan sonra Meclisi Mebusan'da bir karar görüşülüyor. Ve 1917 yılında Sultan Mehmet Reşat zamanında Meclisi Mebusan'da Osmanlı Hukuku Aile Kararnamesi adında bir kararname çıkartıyor ve bir kanun haline getiriliyor bu iş. İşte o kararnamenin 57. maddesiyle 105. maddelerinde zorla kıyılan nikahın, zorla söylettirilen boşama sözünün geçersiz olduğunu ve o nikahın nikah olmadığını, zorla boşama sözü söylettirilen insanın, erkeğin de boşamasının geçersiz olduğu ve yuvanın devam ettiği kararı alınmıştır. Ama bu tabi Hanefi hukukçuların görüşü burada terk edilmiş, diğer mezhepler tercih edilmiş. Fakat maalesef işte gerçi mezhep taassubuyla, gerçi şeyle Anadolu'da buna karşı çıkan ulema çok olmuş. Ne olmuş peki? Hukuku aile kararnamesi, nikah ve talak gibi aile hukukuyla ilgili içtihatlar, fetvalar var fıkıh kitaplarında. Ancak bunları bir sistematik hale getirmeye çalışmışlar. Hicri 1333'te, miladi 1917'de Sultan Mehmet Reşat zamanında İslam aile hukuku ve gayrimüslim tebaanın ahvali şahsiyesine ait kaidelerin resmi olarak tedvinidir. Yani Hristiyan ve Yahudiler içinde maddeler var orada kendi inançlarına göre ve Müslüman inançlarına göre. Ve burada incelediğimizde bu aile hukuku kararnamesinin tamamının Osmanlıcasını inceledim ben. Tez olarak da tercüme edildi bu. Efendime söyleyeyim, yani bizim alfabeye çevrildi. Burada dikkatimi çeken en belirgin şey, genellikle bu konu nikah ve talak konusunda bazen Maliki, bazen Hanbeli, bazen Şafii ve bazen de Şafii, Hanbeli, Maliki ve bazen de Hanefi'ye göre karar verilmiş. Yani bu hukuku aile kararnamesinin kaynağı İslam hukukudur. Yani Avrupa'dan devşirme veyahut da insanların kendi şeylerine göre yazılmış bir metin değildir. Tenkitler çok oldu. Hanefi görüşlerine aykırı olduğu için Anadolu'da Hanefi müminler ve Hanefi uleması çok olduğu için maalesef çok fazla uygulama imkanı bulamadı bu. Zaten dönem itibariyle dikkat edin, 1917, 18, 1. Cihan Harbi, ortalık karma karışık olmuş. Devletin otoritesi yok. Dolayısıyla iş biraz daha zor duruma getirildi. Ve 19 Nisan 1919 tarihinde Sultan Vahidüddin tarafından bir kararnameyle, fermanla yürürlükten kaldırıldı ve maalesef hukuku aile kararnamesi kütüphanelerin köşelerinde unutulmaya terk edildi. Daha sonra 1926'da, 4 Ekim 1926'da Medeni Kanun'un Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından kabulüyle tamamen ortadan kalkmış oldu. Hukuku aile kararnamesi 157 maddedir ve imza olarak da Sultan Mehmet Reşat, Sadrazam Mehmet Talat Paşa ve Adliye Nazırı Halil Bey'in imzaları vardır.
1333 Teşrini evvel ve 7 Muharrem 1336 Rumi takvimde. Netice olarak kardeşlerim, netice olarak bugün sosyal durumlar, sosyal gerçekler ve zamanımızın değişmesiyle, çünkü zaman değiştikçe bazı hükümler de değişebilir. Burada hüküm değiştirmediği bir durum yok. Osmanlı'nın <clears throat> hukuku aile kararnamesini hazırlayanlar da hukukçular ve fıkhı şeriatı bilen insanlardı. Diğer mezheplerden tercih yaparak, onların görüşlerini tercih ederek böyle bir kararname hazırlamışlar. Ah keşke o kararname uygulamaya girseydi de ve o kararnameye göre de bizim medeni kanunumuz dizayn edilseydi. Böyle ama geldi geçti, bu imkansız hale geldi. Netice olarak kardeşlerim, bugün sosyal gerçeklere de uygun olan zorla kıyılan nikahın geçersiz olduğu, zorla yapılan talakın geçersiz olduğu görüşü diğer üç mezhebe göre de öyle olduğuna göre daha uygun olduğu kanaatindeyim ben. Zaten başkanlığımızın da seminerlerde bizlere verdikleri bilgilerde bu görüşü tercih ettikleri açık ve net bir şekilde anlaşılmaktadır. Bu kalkıp da efendim Hanefi mezhebini kötülemek veyahut da Hanefi mezhebini terk etmek diye bir mana yok. Unutmayalım ki mezhep din değildir. Hukuk-u aile kararnamesindeki bu kararlar da zaten diğer üç mezhebe göre alınmıştır. Burada nedir mevzu? Müçtehit imamlar, mezhep imamlarının vermiş olduğu fetvalardan tercih sebebidir. Bugün kadına karşı zulmün olmaması ve zorla evliliklerin yapılmaması, kız kaçırma, efendim işte yok dağa kaldırma, yok zorla başlık parasıyla satar gibi zorla nikahlama olaylarının önüne geçilmesi için Şafii, Maliki, Hanbeli görüşlerin, mezheplerinin görüşlerinin tercih edilerek müftabih kavlin bu olduğu İslam uleması tarafından kabul edilmeli ve bütün İslam aleminde bu şekilde uygulanmalı. Ne şekilde? Zorla yapılan, yaptırılan nikah geçersizdir. Zorla yapılan talak sözü geçersizdir. Yuvalar yıkılmasın. Zorlamayla, dayakla, silah zoruyla ve ana babanın zulmüyle, akrabanın zulmüyle zorla yuvalar kurulmasın. Cenab-ı Hak cümlemizin nesillerini gönül rızasıyla nikahlanan ve gönül rızasıyla evlenen ve bütün evlilik hayatı boyunca liteskunu ileyha sükunet ve mutluluk sırrına erenlerden eylesin. Bunun için de eşlerine karşı Allah'tan gelen bir sevgiyle ve merhametle davrananlardan eylesin. El Fatiha temas salavat.